Merhaba Oyun Çılgını ailesi, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Yusuf'la birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Efsane bir seri olacak arkadaşlar. Bugün Mob versus Minecraft'ın ilk bölümü. Bugün arkadaşlar e, zombilere karşı savaşacağız. Bakalım o kadar çok zombi olacak ki yani bir sonraki dakikalarda izlerken zaten göreceksiniz. Devasa büyüklükte olacaklar. Bu arada üzerimizde hiçbir şey yok. Çok saçma bir şekilde ben de Alex olmuşum. E, şimdi şuradan çekiliş yapacağız. Birisi e, piston zırh giyecek, birisi e, birisi yapışkan piston, birisi normal piston zırh giyecek arkadaşlar.
Yapışkan.
Bir tanesinin özelliği çekiyor, bir tanesinin özelliği de itiyor arkadaşlar bu arada. Şimdi kim başlasın? Burada da kılıçlarımız var. Bunlardan birini alacağız. Burada da
Kırılmazlık üç basılı onlar.
ha, e, burada da altın elma falan var, havuç var.
Heh.
Aa, burada da gözlük var. Bunu takalım mı? Oo, çok cool olmadım mı? Tamam. <laughs> Neyse dur onu geri koyayım ben. Evet arkadaşlar şimdi hadi bakalım.
Çek.
Ben mi çekeyim? Hadi çektim. Ah, yapışkan çıktı, tamamdır.
Yapışkan geldi ya. Bütün moblar sana gelecek. Ben daha avantajlı.
Allah kahretmesin. <laughs> Bakalım iyi mi olacak kötü mü olacak arkadaşlar, onu bilmiyoruz.
Bak hatta dene. R'ye bas. Şunla zırh askıları gelecek.
Şu an hiçbir şey olmuyor.
Az uzaklaş be.
Hiçbir şey olmuyor.
R'ye bas. Emin misin? Bak.
Evet. Bir dakika dur bakayım. Bir dakika. Denetimler.
R'ye basıyorum.
Yok, burada da bir şey yok. Ayarlarda da bir sıkıntı yok. Hiçbir şey olmuyor şu an. Bir dakika bakayım. N harfiymiş. N harfi. Oha.
Bak. Beni de çektin.
Evet şimdi başlıyoruz. Şimdi sen sağdan mı gideceksin? Ben ben şuradan gidiyorum hadi. Hazır mısın? Kılıcımızı alalım.
Kılıcını almadan nereye gidiyorsun? K- Ben şunları da al.
Ha bir de bir de şuradan hepsini alıyor muyuz?
Hı. Al hepsini ya.
Hepsini alalım, tamam.
Üstünde dursun.
Hepsini aldık. Hadi başlayalım. Gazamız mübarek olsun.
Üstümüzde canlarımız da yazıyor.
Evet arkadaşlar şimdi bak birkaç detay vereceğim. Üzerimizde canlarımız yazıyor. Taba basınca yukarıda skor tablosu çıkıyor. Ee, ölünce tekrar burada doğuyoruz. Burada yirmi X P'ye altın elma, altmış X P'ye de kalkan alabiliyoruz.
Ta Hı,
Çünkü çok devasa çoklukta şey olacak, e, zombi olacak.
hadi.
Bakalım nasıl olacak.
Zombi.
Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hadi bismillah.
Hadi başlayalım. Diğer videolarda hangi şeyi yapalım mobları?
Ee, onu da arkadaşlar karar versin. Yorumlara yazsınlar. Arkadaşlar diğer videolarda yani bir sonraki bölümlerde ne çıksın siz karar verin moblardan. Ona göre biz de çekelim.
Başla başla, neyi bekliyorsun?
Ben başladım.
Ben başladım da hani sen gözükmüyorsun sağda.
Vallahi bilmem. Hop.
Hiç öldürdün mü bir tane?
Ö Yok hiç öldürmedim.
E, öldürmen lazım sağda çıkması için.
Öldürüm, öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
He. Bak bir tane öldürdüm. Ben öndeyim.
Oha, oha.
Oha. Deli gibi vuruyorlar lan. Oha.
O değil, ben ö- <laughs> öleceğim. Ha bu arada şey elli tane elli tane miydi? yüz tane öldürünce boss gelecek.
Evet arkadaşlar.
O boss'u öldürdün mü kılıç.
Zaten işin en zor tarafı da orası. Bizim sınırımız.
İlk öldürene gelecek he.
Of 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 of.
O boss sana vuramıyor ama sen ona vurabiliyorsun.
E, o zaman ne anlamı kaldı canım yani. Neyse dur bir gelsin de bakalım ne kadar büyükmüş. Seni söylediğine göre bayağı büyük olması lazım. Ölün lan artık.
Görür. İsmi oyun çılgını boss yazıyor. Boss büyük.
Tamamdır. Oğlum berabere gidiyor gibiyiz ya. Hadi bakalım. Hadi hadi çıkın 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 çıkın.
Berabere gidiyoruz. O boss benim. O boss'u aldın mı zaten birincisin.
Tamam tamam. Tamam sıkıntı yok.
Ha, iki yüz e, iki yüz tane öldüren kazanıyor.
iki yüz tane çok olur ya.
Hayır, boss'u alınca zaten kolay olacak.
Ha öyle mi? Tamam onu boss'u öldürünce.
Aha. Boss'u da zaten beş vuruşta mı ne öldürüyorsun elindeki kılıçla.
Oğlum çok vuruyorlar. Lan lan çok vuruyorlar. Çok vuruyorlar. Hadi.
Ben her şeyi hesapladım yani bunu. Bak böyle daha güzel oldu. Kasılma masılma falan yok. on numara. Direkt savaş.
Oha. Benim galiba zırhım kırıldı. Bakıyorum aynen kafalık kırılmış.
Sen onu hiç kullanmadın değil mi daha?
Hayır. Ben bir iki defa bastım da o kadar da çekmiyor ya.
Yo, ben kullandığımda
Oha aramızda çok fark var. Olamaz ya.
e, taktiği sen taktiği bilmiyorsun ki.
Aa öleceğim lan.
Map yapımcısı olarak taktiği ben bilirim.
Arkadaşlar bu arada bu map'te bayağı bir emek var.
<laughs> Hadi
Onun için
dur dur. Heh.
sizden güzel bir like bekliyoruz. Oha öleceğim lan. Öleceğim.
Luck Simulator.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Bende zombiler dondu yalnız. Heh, geliyor. Evet dondu. Bir şey diyeceğim ama kazanırsan o da lag yüzünden olur.
Bende hiçbir sıkıntı yok.
Şu anda lag girmeye başladı.
Bir dakika sen elli üç tane öldürmüşsün. Sana çıkmadı mı?
Taba basarsan görürsün.
Oha.
Lag var.
Of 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 of. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan.
Deli gibi vuruyorlar. Deli gibi.
Bak yetiştin, lag var. Tava bas gör.
Hay. Hadi be, öldüm ben. Allah kahretmesin. Öldüm lan. Öldüm.
Aa, bir ölümün var. Gitti haşat.
Öldüm. Nerede lan bunlar? Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Heh, düzeldi. Düzeldi. on numara.
Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Oğlum aslında ben ölmezdim de. Kaç abi, kaç kaç kaç. Oğlum çok vuruyorlar lan. Çok vuruyorlar. Deli gibi vuruyorlar. Bizim boss çıkmadı.
elli tane değildi. yüz tane.
Kaç tane?
yüz yüz.
yüz mü? Oo.
Çıksaydı zaten ben ne çıkardım.
Hadi be. Allah kahretmesin. Bir an durdum, bir an E'ye bastım durdum. İşte onu merak ettim ben. Sen öyle şey yapınca. Şuradan hemen X P'leri toplayalım.
Yok, sayıyı hatırlamıyorum. Bunu
Gelin abi, gelin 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 gelin.
yapalı üç dört gün oluyor bunu. Sayıyı hatırlamıyorum ki ne koydum.
Gel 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 gel.
<clears throat>
Toplu öldürmemiz lazım. Buna bir makro yapmak lazım ya.
Oo. Bu arada iki yüz tane doğuyor bir seferde. Ya bir seferde yirmi tane çıkartıyor da toplamda iki yüz tane çıkartıyor.
Oğlum bu ne lan?
Onlar ölünce yeniden çıkartıyor yerine.
Oha, öleceğim öleceğim lan. Ölüyorum.
Altın elmayı. Evet, gene Lux Simulator oluyor.
Oha, ölüyorum.
Evet.
Ölme ölme ölme, gözünü seveyim ölme. Şu X P'leri topla.
<laughs> Adam X P derdinde ya.
Ya ölürsem kalkan alırım, ne var yani. O değil, elmam da bitti biliyor musun?
Hangi ara yedin hepsini? Ben daha yedi tane normal, üç tane de di- enişli var.
Vallahi ben çok yedim ya. Ya biliyorsunuz zaten ben bu oyunda bayağı bir noobum.
O değil, ben de zombiler donup donup bana vuruyor ya. Donuyor, anında yanıma geliyor.
Ya normalde... Hadi lan, hadi lan. Arkadaşlar hadi. Gel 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 gel, tekrar doğ abi, tekrar doğ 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 hemen. Oğlum aramızda bir bir kill fark var.
Ya lag olmasa var ya.
Oha oha.
Oğlum çok kalabalık, çok kalabalık. Şu an var ya arkadaşlar görmüyorsunuz ama koltuktan zıplıyorum yani. Hadi bakayım.
Al kal.
Oo.
Ben hangi taraftaydım? Bir dakika. Bu taraf senin mi?
Ee, şeyden e, zırhları arkana aldığın zaman of çok çok fazla çıkıyor ya. Oha. Ben kesin öldüm ya. Abi ben bir de var ya bile bile bu tarafa gidiyorum.
Ya çıldıracağım.
iki kill verdin değil mi? iki kill verdin, gördüm. Gördüm. Öndeyiz.
Bu senin taraf. Eyvah eyvah.
Oğlum ne yapacağız lan?
Bir dakika. <laughs>
Şu savurarak vuruyor ya.
Yanlışlıkla senin tarafa girmişim.
Gördüm, game mode çektin, gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
<laughs> Boss çıktı. Boss çıktı.
Oha. Gördüm lan. Kime çıktı o?
Ha, bak orada duruyor da yanıma T P'lenmedi.
Oğlum o manyak ne yapıyor lan orada?
Hata. <laughs> T P'lenmesi lazımdı.
Abi ölüyorum ben ya.
<laughs> O manyak ne yapıyor?
Hadi ya. Kaç tane kaldı? Hadi. Hadi. Oğlum var ya çok kalabalıklar lan. Oha öleceğim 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 öleceğim. Ölme abi ölme.
Aa, ben öleceğim asıl.
Öldüm lan, öleceğim lan.
Ben kaçıyorum. <laughs>
Of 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 of. Oğlum öldüm öleceğim var ya. Aha öldüm öldüm. Bari öleyim de tekrar doğayım. Aha neredeydik? Neredeydik? Ben buradan gidiyorum. Aynen benim mekan burası. Oha niye F P S verdi? Neyse. Oha lan ne oluyor? Bir dakika dur abi dur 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 dur.
Evet. Boss çıktı ama
Oğlum böyle çok zor oluyor ya. Bir dakika bana da çıkması lazım. Niye çıkmadı?
çıktı da orada kaldı. Cama sıkıştı. <laughs>
Benimki de mi?
Ölüyorum.
Deli gibi vuruyorlar.
Benimki düştü. Benimki düştü camdan. Ha.
Of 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 ben ölüyorum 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 ölüyorum.
Ben bir...
Sana da boss çıkmış bak orada.
Oha! Oha! Dur lan dur dur dur.
Ben kılıcı düşürdüm.
Oğlum iyi de sen bunu nasıl öldürdün? O var yani.
Çabuk ölüyor, dört vuruş.
Nasıl dört vuruş lan?
Bekleyerek vuruyorsun ya şu. Öyle dört vuruş.
Oğlum o zaman bunun boss'unun... Hadi. Of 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 zombiler.
Hadi öldüreceksin hadi. Hadi.
Ben ben öleceğim lan.
Ha. <laughs>
<laughs>
Bir dakika, ben yanlış kılıcı kullanıyorum. Ha. Şunu kullanıyorum.
Şu zombileri bir çekeyim şuraya. Gelin lan. Gelin lan buraya.
Bak taktik şu.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Spamlayacak ilk yirmi tane.
He.
Sonra uzağa kaçacaksın. O zombilerle hop onlar sana geliyor.
Aa, oha oha. Fail'e bak. Oğlum. <laughs>
Boss mu vurdu?
Hayır. Kendi kendime öldüm lan. Yüksekten düştüm.
Yere düş.
Yere düştüm öldüm.
Nerede?
Oha.
Yüksek bir yer yok ki burada.
Öldüm. Of, kılıç orada, gördüm kılıcı.
Yok.
Oğlum deli gibi geliyorlar ya. Deli gibi geliyorlar.
Ben seni izliyorum. Ben bıraktım seni izliyorum.
Devam devam. Oğlum ben kılıcı almaya çalışıyorum şu an.
<laughs>
Nerede lan kılıç?
Yerde altı üstü kılıç, onu alacaksın.
Aha tamamdır. Tamamdır. Gelin lan. Oha. Oha. Paketiniz. Devam devam hadi. Sen devam et.
E ben devam ediyorum zaten. Tek atıyorum hepsini.
Oğlum sen kazandın ki oyunu. Oğlum ben öleceğim ya. Çok kötü ya.
Benim altın elmalarım duruyor şahsen. Üç tane, iki tane ondan var, iki tane ondan var.
Ölün lan hepiniz. Bunda seri vurabiliyor mu? Yine beklememiz gerekiyor mu? Beklememiz gerekmiyor.
Seri vurursan savurur ve ateş basar. Gene ölür yani.
Olsun.
Gene tek atıyor.
Yine tek atıyor, yine tek atıyor.
Her türlü tek atıyor.
Oğlum full tek atıyor lan bu. on numara. Ama sen hemen iki yüz oldun ya. Hemen iki yüz oldun sen ya. Sayılmaz bu ya. Ama arkadaşlar haritayı ben yapmadım.
O değil.
O yüzden yani bilmiyordum yani ben bunun böyle olacağını. Neyse bir sonraki bölümlerde daha şey oluruz. Tecrübeli oluruz ha.
O değil, seni niye ekledi ya? Ben kazandım burada. Burada kuvvetli kazandı yazması lazım.
Aa ikimiz de kazanmışız ha. <laughs>
Hayır. Hayır, öyle komutta yanlışlık var.
Ah be, yine öldüm lan.
Komutu yanlış yazmışsın.
Yine öldüm lan.
<laughs>
Allah kahretmesin ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yusuf kazandı. Gidelim bakalım onun mekana. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Yardım edeyim mi sana? Oh.
Lan bana vurdun.
Sana da bu. <laughs> Arkadaşlar. Oğlum gelme lan. Gelme ya. <laughs>
Enişte altın apple var. Gel lan. <laughs> Sudan yukarı çık. <laughs>
Allah kahretmesin seni. Oğlum dur lan dur. <laughs>
Aa, lak lak.
Oha!
<laughs> O di-
Oha öldüm. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Vallahi on numara bir bölüm oldu. Bu seriye bence devam ederiz. Ne diyorsun?
Aynen.
Aynen, bu seriye de- devam ederiz arkadaşlar. Güzel bir like patlaması istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.